Ama Şenay kızım gelmiş. Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk Ülfet abla, geçmiş olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Anne sen niye ayaklandın? Hastasın zaten, yine üşüteceksin.
Eve kadar gidip geleceğim vallahi. Bak kutuların bir kısmını açılmadı. Onları bir açayım, bir şeyler öteberi alacağım yavrum ya.
E ne gerek var, döneverir sana.
Kız şoförle gider gelirim, bir şey olmaz yavrum ya. Şimdi şey yani iç çamaşır falan alacağım kız. İçlik miçlik ya.
Tamam dur, öyle tek başına gidemezsin, ben de geliyorum. Ya kusura bakma, olur mu? Biz bırakırız seni ama.
Yok yok, arka sokakta bir tane hediyelik eşya dükkanı var. Ben oraya uğrayacaktım zaten. Giderim.
Vay ne alacaksın kız?
Anne sen kapıdakilere söyler misin arabayı hazırlasınlar? Ben üstümü alıp geliyorum hemen.
Araba tamam canım. Hadi söylerim hadi. Hadi canım az para harca. Geleceğini de düşün birazcık soyka. Ha. La! Arabayı hazır, arabayı gidiyor ha. Hadi şoför hadi ay.
Yani Azimet annenin ne yapacağını kestirmek güç. Bilemiyorum ki, sen dikkat et yine de kendine. Sağ solu belli olmaz.
Çıkıyorlar.
Hoş ne güzel ya. Salon salon ne güzel oturuyor vallahi şimdi. Dolmuşa bineceksin, milletin ağız kokusunu çekeceksin. Yok para al, para ver, milletle uğraşacaksın. Vallahi olacak. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Kız vallahi ne güzel oldu kız. Şükürler olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Behram'ın adamı Merdan.
Ne oldu kızım?
İn aşağı, in, in.
Allah korusun yarabbim.
İn aşağı, in, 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 in.
Dur yavrum.
Ne yapıyorsun ya?
Kurban olayım yapma. Bırak kolumu bırak. Bırak.
Gel.
Bırak. Abo. Tamam, tamam, tamam canım, tamam. Tamam. Dur, dur, dur. Çekil, çekil. Bırak lan kızımı. Bırak lan. Bırak kızımı. Dur lan. Kolumu tutma lan. Çekil lan. Bırak. Korkaya bak. Canım acıyor, bırak. İmdat.
Bırak. Behram neyin peşinde bilmiyorum ama Demirkanlar bunu yanınıza bırakmaz. Bu yaptığınız savaşı yeniden başlatmak.
Belki de isteği budur.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Çoluk çocuk herkes ölsün mü onu mu istiyorsunuz?
Orasını bilmem. Biz emir verir yaparız. Geç şimdi.
Ah! Bırak lan kızımı. Çek o silahını. İmdat!
Yolcuları aldık. Gel.
Amca müsait miydin? Şu hesaplara bir bakalım.
Yeğenim ne müsaade Allah aşkına gel, hoş geldin. Kahve içer misin?
Ne olur içelim.
Alo kızım, bize bir kahve getir, orta olsun. Ben içmem. Ha.
Amca Zümrüt bir şeyler söyledi, doğru mu? Yengenden mi boşanıyorsun sen?
Ha, yeğenim, huzurumuz kalmadı zaten. O da mutsuz, ben de mutsuz. Bunu uzatmanın alemi yok.
Başka biri var değil mi?
Ya yeğenim ne alakası var? İnsanın adı çıkacağına canı çıksın daha iyi. Hem sen Deniz'le babaanneni konaktan göndermişsin. Herhalde uğraşacak birini arıyorsunuz şimdi siz.
Ne alakası var ya?
Ya çok alakası var. Herkes kendi evliliğiyle uğraşsın. Hem gidin siz çocuk yapın, kendinize bakın.
İyi tamam, seninle konuşulmaz bugün. İşe bakalım.
Gel, in aşağı.
Bırak! Bırak!
Dur canım dur, tamam ben iniyorum. Ay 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 patlar patlar bir şey olur lan.
Ya! Bırak! Ya!
Öksürdüm vallahi bak. Tövbe estağfurullah.
Bırak!
Geç, geç şöyle.
Bırak!
Abo, lan ne olur kurbanım ben sana ne yaptım ya?
Bırak be!
Bırak lan kızımı,
Bırak!
Geç şöyle.
bırak.
Ya!
Abo!
Ah!
Gitti başımıza ya.
Ya! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak!
Kızım.
Bırak!
Kızım.
Bırak!
Geç şöyle.
Ay, ay.
Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ben. Kurban olayım bize ne Behram'dan yavrum ya. Ne davası? Benim kan davası alakam bile yok ya. İmdat! Kimse yok.
Anne bir sakin ol.
Kızım nasıl olayım sakin yavrum? Ne sakinle kız ölüp gidecek burada. İmdat!
Bağır bağır. Belki ayılar koşup kurtarmaya gelir.
İmdat! İmdat!
Önce hanginizi indireyim? Seni mi yoksa seni mi? Yok yok. Bir ana evlat acısıyla öte tarafa göndermek olmaz.
Behram'ı ara. Behram'ı ara.
Başka bir arzun?
Behram'ı ara dedim. Çok önemli. Konuşmam lazım.
Kusura bakma.
Bak çok önemli. Vallahi duyması lazım.
Aşağı indir yavrum, aşağı indir.
Amca bazı masrafları kısmamız gerekiyor çünkü şirket çok açık vermiş.
Onu kız, bunu kız yani. Hı. Alo.
Alo ağam.
Ha, dur bir dakika. Yine bir müsaade eder misin sana zahmet?
Ben babaanneme bakacağım zaten.
Görüşürüz. Ha söyle.
Bu kız Behram'la konuşacağım diye tutturdu ağam.
Ha, ne diyor?
Bilmesi gereken bir şey var diyor. Önemliymiş.
Ha, iyi aç hoparlörü Behram diye konuşsun.
Ne oldu canım?
Ağam dinliyor.
Bana bak Behram Ağa. Adam dediğin kendi işini kendi yapar. Eğer sende birazcık adamlık varsa gelirsin o tetiği gözümüzün içine baka baka çekersin.
Kızım ne diyorsun?
Bu mu dediğin? Hakaret etmek için mi arattırdın ağayı?
Yok yok öyle telefonda olmaz. Buraya gelmesi lazım. Gözünün içine bakarak söyleyeceğim. Yüzündeki şoku görmem lazım. Duydun mu beni? Papucumun ağası.
Kızım ne yapıyorsun kız?
Ne yapayım ağam?
Ha, tut tut sen tut. Tut illa elimi kana bulayacaksınız.
Peki ağam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.